Sevgiler arkadaşlar, Ketu tarafından yönetilen ikinci nakşatrayı anlatacağım. Magha Nakşatrası. Şimdi Magha Nakşatrası'na baktığımızda kelime kökeni olarak mega, muhteşem demek. Nereden geliyor bu anlam? Şimdi ruh aslında bütün nakşatraları zihinsel boyutta tekamül sürecinde deneyimler, buna inanılır. Bahsetmiştim ya, Ashwin'de bir bebek ruh, hani o bebeğin enerjisi varken. Bu Magha'da da aslında bir gençlik dönemi gibi düşünebilirsiniz. Ve aslında kişinin hayatında mücadele edilmiş, savaşılmış, hak edilmiş bir ödülü vardır burada. Yani ruh Ashlesha'dan geçerken aslında çözülmemiş gölge taraflarıyla, bilinçaltıyla yüzleşir. Çünkü Ashlesha'da böyle bir enerji vardır. Bunlarla yüzleştikten sonra artık neyse bağımlılık, takıntı neyse çözülmesi gereken bunlardan özgürleşir ve artık Magha'da hak edilmiş bir ödül vardır. O yüzden içinde Magha Nakşatrası olan gezegenleriniz ya da yoğun enerji taşıdığınızda bir yalnızlık teması olabilir. Kişi kendini içten içe yalnız hissedebilir. Ve Purva Falguni'ye geldiğimizde zihin artık sosyalliği deneyimleyecek. Yani burada daha fazla sosyallik var. Artık o bireysellik değil de daha sosyallik, daha çevre enerjisi Purva Falguni'de artıyor. Magha Nakşatrası cömerttir, eli açıktır, gönlü zengindir. Çünkü böyle bir kral edası vardır orada ve sanki halkını düşünen bir kral olur ya, yani burada o yüzden çok iyi yöneticiler çıkar. Mesela Donald Trump'ın yükseleni Magha, yani çok iyidir demiyorum insan olarak, harita bir bütündür, ona bakmak lazım. Mesela orada bir Jyeş de var. Biraz böyle onun haritası dikkatli incelenmesi lazım. Ama bu tarz güçlü etkiler, yani onun haritasına 10. eve de güneş yerleştiği için liderlik vermiş. İçerisinde Magha'nın bir liderlik var arkadaşlar ama bu liderlik bazen çok spiritüel bir liderlik de olabiliyor. İşte ruhsal mentor, hani guru, bu tarz şeyler de olabiliyor. Zaten atalarla bağlantılı olduğu için şeye de inanılıyor. Burada doğan insanların yani geçmişte yaşamış atalarının tamamlayamamış, eksik bıraktıkları bir noktayı tekrar enkarne olarak tamamlamak için geldiğine de inanılıyor. Böyle bir bakış açısı da var arkadaşlar. Bu yüzden burada bir güçlü bir hayat amacı, bir motivasyon var. Hani bir şey yapmalıyım, büyümeliyim, büyük olmalıyım. Hatta içerisinde böyle şöhret olma, tanınma, güç isteği çok fazladır Magha Nakşatrası'nın. Güç onlar için önemlidir. Burada zaten dört büyük kraliyet yıldızından biri olan Regulus da var. Mesela işte Tarkan'ın haritasında, işte Trump'ın, birçok insanın böyle şöhret veren de bir yıldızdır bu. Bu da önemli bir noktadır burada.
Yani bu gücü ve otoriteyi kişinin nasıl kullanacağı da bağlantılı. Bunu birkaç yerde anlatmıştım. Burada işte bu Regulus yıldızının hem nimet hem lanet demiştim. Ün ve şöhret verirken baş bölgesiyle de bağlantılı olduğunu ve bazı işte ünlü, yani böyle tanınmış yöneticilerin, hani Donald Trump'ın da var, kulağından vurulmuştu, hatırlıyor musunuz? Başla bağlantılı. Hatta Osmanlı'da bu eski bir bilgi, Osmanlı'dan gelen bir bilgi. Hani kellesinin uçması mesela sadrazamlar. Düşünsenize böyle devşirmeden geliyor yani bu çocuklar. Çok böyle sıradan ailelerin çocukları ve işte o dönem günümüzün Amerika'sı gibi belki Osmanlı daha da büyük bir sadrazam oluyor. Yani padişahtan sonra gelen kişi oluyor. O yüzden haritalarında Regulus yıldızı oluyor ve bazıları bunu kötüye kullandığında da bu şekilde bir sıkıntı yaşanabiliyor. Burada bir çift yönlü bir enerji var. Biraz erkekleri ve kadınları farklı olabiliyor. Erkeklerindeki o güç isteği, hırs ve ihtiras bir tık daha fazla olabiliyor. Kadınlar biraz daha hani haritanın dengesine göre daha yumuşak, daha merhametli, daha cömert de olabiliyor. Ama içerisinde gene de gurur, ego, kibir var burada. Bunu dengelemesi lazım bu nakşatra insanın. Buradan bir sınavı var. Bir de şöyle bir zaafı olabiliyor Maga insanlarının. Çok fazla takdir edilme, beğenilme ve onay alma ihtiyacı olabiliyor. Yani görünür olmayı seviyorlar. Ama tabii ki bu özel hayatı değil, yaptıkları işle genel olarak görünür olurlar. Yani bazı nakşatralarda ne olursa ol beni gör vardır. Vardır ya hani bu sosyal medya mecralarında sürekli paylaşım yapan insanlar. Hani işte absürt. Maga'da öyle bir durum yok. Özel hayatına karışılmasına ya da müdahale edilmesine hiç hoşlanmaz. Mahremiyeti önemser. Ama böyle bir hani takdir edilme, beğenilme arzusu vardır içten içe. Bu da bazen onların zayıf noktası olabiliyor. Yani insanlar beni sevsin ya da takdir etsin diye çok fazla efor sarf etmek zorunda kalabiliyorlar. Bu da bu anlamda birazcık onları zorlayabiliyor. Şaktisi bu nakşatranın astral bedenin fiziksel bedenle bağını koparma gücüdür. Bu ne demek? Bu insanlar astral seyahattir, bu tarz şeylere ilgi duyabilirler. Çok da yetenekli olabilirler, çok da iyi yapabilirler. Bir tarafta da bu Ketu tarafından yönetildiği için bir mistik bir enerji de var. Severler böyle işte arkeoloji de severler, sembolleri de severler. Aile dizilimi tarzı böyle aileyle, karmayla, atalarla bağlantılı şeyleri de severler. Şimdi bu nakşatranın çok iyi anlaştığı, dost olduğu bazı nakşatralar var. Mesela Aşleşa, evet Aşleşa'da bir savaş durumu var ama çok iyi anlaşırlar. Tamamlanma vardır. Punarvasu insanıyla çok iyi bir uyum yakalarlar. Aditi'den dolayı, Devetas'ından dolayı söylüyorum bunu. O yüzden Uttara Falguni zaten cinsel anlamda Yonisi'nden dolayı hani ten uyumu demeyeyim de yani şimdi orada çok fazla <laughs> gösterge var karıştırmamak adına ama hani baktığımızda işte birisi fare, dişi fare, birisi erkek fare. Burada bir Uttara Falguni ile de uyum vardır. Onlarla da güzel anlaşırlar cinsel uyum anlamında.
Güç ve tanınma isteği, evet. Biraz böyle cesur yapıları vardır. İçe dönük olabilirler. Çok böyle aslan olmasına rağmen daha böyle hani isterlerse sosyalleşebilirler. Böyle bir sıkıntıları yok ama daha içe dönük, daha kendi kabuğunda olmayı tercih eden insanlar oluyorlar. Ve böyle işte ritüel tarzı şeyleri severler. Böyle kadim kültürleri, kadim bilgileri severler. İlgi duyabilirler. Güçlü bir aileden gelmiş olabilirler arkadaşlar. Mesela Donald Trump'ta vardı bu, hatırlarsanız söyledim. Yani güçlü bir aile, soylu bir aile belki de böyle bir yerden gelmiş olabiliyorlar. Tabii buradaki yerleşen gezegen hangi evden nasıl geldi, görünüm şunlar bunlar hepsine bakmak lazım. Hayır tabii bütün ama bu nakşatta böyle bir etki var. Ama bazı zor yerleşimlerde de baba soyu karması, babayla alakalı zorluklar, problemler verebiliyor. Aslında bu nakşatra insanın birazcık bunları da çözümlemeye gelmiş olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar kısacası. Hoşça kalın.